Halkımı selamlıyorum. Benim YouTube halkım. Canım YouTube ailem. Bizim buraya bu arada böyle her kahveci gelmiyor maalesef. Burada bir tane bisiklet kahvesi diye bir yer var. Böyle kafe tarzı bir yer. Saçıma bakın. Wow. Oradan söyledim. Bakalım şimdi tadı nasılmış. Daha önce bir kere gittik Nuri ile. Güzeldi. Ben filtre kahve içmiştim. Filtre kahvesini çok beğenmiştim ama artık hani yani emzirdiğim için böyle filtre kahve falan ben içemiyorum. İşte böyle hani latte, cappuccino, daha böyle sütlü kahveler içiyorum ve laktozsuz sütlü içiyorum. Hatta rica ettim. Ve çok da tatlı biriymiş. Aradı beni, hani dedi bebeğiniz uyuyorsa. Çünkü yazdım hani emziren bir anneyim, lütfen laktozsuz süt <laughs> yapar mısınız falan diye. Beni aradı, hani dedi ki bebeğiniz uyuyordu diye kapıyı çalmak istedim. Kapıyı açar mısınız falan. Böyle de tatlı bir kişi. Güzel. Geçti. Bana geçti. Tipime bakın arkadaşlar. Uçuk çıktı şuramda. Şuramı kendim soydum. Buramı kendim soydum. Bakın bu anneler ne yapsın? Şimdi çocuğumu uyuttuktan sonra uyumalı mıyım? Temizlik mi yapmalıyım? Çamaşır mı katlamalıyım? Yoksa kendime zaman mı ayırmalıyım? Yoksa video mu çekmeliyim? Hangisini yapmalıyım ben de bilmiyorum.
Simit Sarayı'nda ne var yemek?
Hello. Sonunda güzel çıkabildiğim bir şey buldum. Benim fit check böyle arkadaşlar.
Bu ne ya? Mekan sahibi.
Müzeyyen'den poz dersleri. Çok güzelsiniz bayan. Dur ben de şöyle geçeyim. Ben de çekeceğim seni.
Teşekkür ederim.
İyi ki doğdun.
Teşekkür ederim.